10 TV Balıkesir YouTube kanalımızda biliyorsunuz bizim limonla pamuk vardı. Bugün çok güzel bir video hazırlayacaktım. Hatta müjdeli bir video ama ne yazık ki bugün böyle birazcık bir tuhaf bir şeyle karşılaştım. Limonumuz yine nöbetinde ama anne yine yuvadan çıkmıyor. Bugün kafesin içine baktığımda arkadaşlar, evet, kafesin içinde şöyle bir tane yumurtayı atmışlar. Görüyorsunuz, kırmışlar ve atmışlar. Anne burada strese girmiş herhalde ki bu yumurtayı atmış kafesin içine yuvadan alıp içini de delmişler. Evet, ilk defa bir yumurta yaptıydı Pamuk ve onu da maalesef stresten olmalı ki yumurtayı kafese atmış. Biz de aldık onu. Maalesef böyle bir sonuçla karşılaştık. İnşallah bundan sonra düzgün yumurtalar görürüz ve güzel yavrular olur diye düşünüyorum. Bugünkü haberimiz böyleydi. Evet, dediğim gibi pamukla limonun böyle bir tek bir yumurtası oldu ama ne yazık ki yumurtayı böyle arkadaşlar pamuk anne sanırım yuvadan atmış ve delerek atmış. Stres olduğunu düşünüyorum. Biliyorsunuz bunlar da strese gelemiyorlar. Bazen kıskançlık oluyor, bir şeyler oluyor ve yumurtayı böyle deliyorlar, atıyorlar. Yuvadan atabiliyorlar. Üstüne yatmıyor bazen. Kuluçkaya yatmıyorlar. Evet, bugünkü videomuzu yumurtayı yani müjdeli bir haber vermek istedim ama maalesef bugünkü videomuzda limonla pamuğun yavrularının ilk meyvesiydi ama meyveyi maalesef böyle delip atmışlar. Görüyorsunuz. Evet. İnşallah başka güzel videolarda limonla pamuğun belki de yumurtaları olacak. Yavruları olacak. Evet, bak anne orada hala yatıyor. Fazla da üstüne gitmek istemiyorum. Strese girmesin. Zaten yeteri kadar girmiş sanırım strese. Şimdilik ben videoyu burada noktalıyorum. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. 10 TV Balıkesir YouTube kanalından ayrılmıyorsunuz ve abone olmayı da unutmuyorsunuz.